Masalsı bir krallıkta, mutlu ve neşeli bir prenses olan Mia yaşardı. Mia, gözleriyle gülen, yüreği sevgi dolu bir çocuktu. Onun en büyük hayali, dünyayı keşfetmek ve insanlara yardım etmekti. Bir gün, Sevgi Krallığı'nda Dünya Kadınlar Günü kutlanacaktı. Prenses Mia, bu özel günü kutlamak için harika bir fikir buldu. Halkıyla birlikte Krallık Meydanı'nda bir kutlama düzenlemeye karar verdi. Prenses Mia, tüm krallığı kutlamaya davet etti. Kadınlar, erkekler, gençler ve yaşlılar, hepsi bir araya geldi. Kutlama başladığında Prenses Mia sahneye çıktı ve herkesi selamladı. "Bugün, kadınların ne kadar özel olduğunu kutluyoruz," dedi Prenses Mia coşkuyla. "Kadınlar, güçlü ve cesur, akıllı ve yaratıcıdır. Onlar dünyaya renk katan, sevgi ve umut saçan varlıklardır," diyerek konuşmasını tamamladı ve bütün kadın katılımcılara çiçekler ve hediyeler dağıttı. Prenses Mia'nın yanına kutlama sırasında bir grup çocuk sahneye geldi. Bu çocuklar, dünyanın farklı köşelerinden gelmişti. Hepsi birbirinden farklı yeteneklere sahip, cesur ve meraklı çocuklardı. Prenses Mia, çocukları sevgiyle karşıladı ve onlara birer hikaye anlatmaya başladı. Anlattığı hikayeler, kadınların dünyadaki rollerini, başarılarını ve güçlerini anlatıyordu. Çocuklar, büyüleyici hikayeleri dinlerken büyük bir heyecanla kulak kesildiler. Kutlama boyunca çocuklarla birlikte oyunlar oynandı, dans edildi ve şarkılar söylendi. Herkes birlikte neşeli bir gün geçirdi. Kutlama sona erdiğinde Prenses Mia çocuklara dönerek şöyle dedi: "Unutmayın, her biriniz çok özelsiniz. Büyük hayaller kurun, cesur olun ve dünyayı değiştirecek güce sahip olduğunuzu unutmayın." Çocuklar, Prenses Mia'nın sözlerini içlerine işlediler ve geleceğe umutla baktılar. Dünya Kadınlar Günü, Sevgi Krallığı'nda bir kez daha unutulmaz bir gün olarak kutlandı. Ve Prenses Mia'nın cesaret dolu macerası, herkesin kalbinde iz bıraktı.